Ertuğrul Alavar, seksen beş yaşında
Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün yirmi iki Aralık Perşembe Gulfstream Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sentetik, kum, çim hepsinin olduğu bir Gulfstream Park yarışı şu anda gözüküyor. Şu anda pist değişikliği gözükmüyor. Çünkü e, çimlerde çok sayıda safkan çıktığınca zaten hemen <laughs> direkt e, iptal olacağı anlaşılıyor. Ama şu anda herhangi öyle bir sıkıntı yok. Yani normal çıkması gereken safkanlar zaten yarışta yer almıyor. Onun dışında şu anda bir şey yok. Ha, şöyle bir durum var. Amerika'da bunu birkaç kez şahit olduk. Hani halen de oluyoruz. E, diyelim ki üçüncü. dördüncü koşudan sonra bastırdı bir yağmur. Bir on dakika yağdı mı zaten orası göl oluyor. Pistler o zaman yine değişiyor arkadaşlar. <laughs> Yani ona da yapacak bir şey yok. E, ama şu andaki programa göre güzel bir program çıktı. İnşallah bir aksilik olmazsa e, bu altılıyı yakalamamız gerekiyor. Sizlere tabii ki. E, o yüzden şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.
Aldığı mahkumiyet nedeniyle Türk götürülmüştü Vural Avar'ın. Askeri tören düzenlenmedi o yüzden. Tabutuna Türk bayrağını ailesi, arkadaşları örttü. Eski silah arkadaşları tabutu başında saygı nöbeti tuttu. Eski birinci Ordu Komutanı Mürşit Kolon, Hava Kuvvetleri eski komutanı Orgeneral Abidin Ünal da oradaydı.